Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir şekil verilmiş. Bu şeklin çevresi bizden isteniyor. Şöyle bir bakalım. Bu büyük kare 256 santimetre kareymiş alanı. İçine zaten yazmış. Buradaki küçük karenin alanı da 81 santimetre kareymiş. Karenin alanını biz nasıl buluruz? İki kenarının çarpımıyla. Buraya x dersem x ile x'in çarpımı büyük karenin alanını verecektir. Yani x kare eşittir 256 mı olur? Bundan sonrası her iki tarafın karekökünü alarak ilerleyelim. X eşittir 256 dışarıya nasıl çıkar? 16 olarak çıkar. Demek ki bir kenarın uzunluğu 16 santimetreymiş. 1, 2 ve 3 kenar var. Daha sonra şurayı bulacağım. Şuna da bir bakalım. 81 nedir? 9 ile 9'un çarpımı 81'dir. O zaman burası 9'dur, burası da 9'dur. Hemen buradan 16 santimetre ise burası. 9'u çıkarırsam şuradaki uzunluk kaç santimetredir? 7 santimetre. Bundan sonra devam edelim. Şimdi çevresini bulacağıma göre bütün uzunlukları ne yapıyorum? Toplayarak gidiyorum. Ben şöyle yapayım onu. 16'dan 1, 2, 3 tane var. 16 çarpı 3 şöyle artı diğerinden, pardon şurada 9'dan kaç tane var? 1, 2, 3 tane kenar var. Artı bir de neresi? Şu kısa kenar. Bu da eşittir. 16 çarpı 3 48, 27, 7 daha 82. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.